Merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'de fark etmediğiniz üç detaya bak göstereceğim. Ben arkadaşlardan fotoğraflardan yaktım. Arkadaşlar ilk öncelikle bunu hepiniz göreceksiniz zaten. Spike'ın kaktüsleri ne alaka? Şurada gördüğünüz gibi Spike'ın kaktüsleri ne alaka? Şimdi ikinci detay ise şu. Arkadaşlar bakın. Şurada, tam şurada Brawl Stars'ın logosu var. Ben de anlayamadım. Yani e, ikisini de Supercell yaptığı için olabilir. Şimdi arkadaşlar diğer detaya geçelim. Üçüncü detay ise bayağı bir ilginç arkadaşlar. Atıcının fotoğrafında arkadaşlar gördüğünüz gibi, bir dakika. Gördüğünüz gibi Star Park'ın logosu var. Ben de anlayamadım, bakın. Hatta yandan sanki böyle Star Park'ın logosuna benziyormuş gibi. Yani arkadaşlar zaten ikisi de Brawl Stars'la alakalı. Arkadaşlar bir de bu şey neden olabilir onu söyleyeyim. Arkadaşlar Brawl Stars çıkmadan önce iki bin on yedideyken ee, şey Clash Royale'in en son arenası buydu. Eee Bu yüzden şey de yok. Ee, neydi ismi? Korkunç Kasaba'da. Arkadaşlar videomu bitiriyorum. Bu kısa bir videoyla görüşürüz.